Bu ismi şerifi otuz gün boyunca her gün dokuz bin kere okuyan kişinin bütün istekleri hasıl olur. Hangi ismi şeriften bahsediyoruz? Erbaini İdrisiye isimli eser içerisinde bulunan kırk adet esmadan bir tanesi. Ya kahir zel batşi şediden tellezi la yutâ'u intikamuh ya kahir şeklinde zikredilmesi gerekmekte. Türkçe manasına baktığımız zaman ey kuvvetli yakalayış ve ezici güç sahibi, sen intikamına dayanılamayacak kahır sahibisin ya kahir. Evet, ekranda zikrimizin okunuşunu, Türkçe manasını ve kaç gün boyunca günde kaç kere zikredilmesi gerektiğini ve faziletini görüyorsunuz arkadaşlar. Evet, aranızda abone olmamış olanlar varsa abone olmanızı isteriz. Sizler için kısa ve öz paylaşımlar yapmaya devam edeceğiz inşallah. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.